Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Başak Burçlarını ve yükselen burcu Başak olan arkadaşları Eylül 2021'de neler bekliyor hep birlikte onun açılımını yapacağız. İş hayatınızda başlıyoruz sevgili arkadaşlar. İş hayatınız gerçekten güzel. Yani şimdi sevgili Başak Burçları gerçekten çok güzel çıktı. Yani şimdiye kadar baktıklarımın içerisinde gerçekten böyle olumlu birçok kartın bir arada olduğu siz oldunuz. Şimdi değnek asıyla başlayalım. Belirleyici kartımız. Bir kere bu ay sizin dileklerinize, arzularınıza, isteklerinize yönelik güzel gelişmeler olacak sevgili arkadaşlar ve bu gelişmelerde böyle mucizevi bir el tarafından size sunulurcasına gelecek. Yani hiç beklemediğiniz, hiç ummadığınız bir şekilde gelişmeler oluşacak ve birdenbire karşınıza çok güzel fırsatlar çıkacak ve bunlar sizin dilekleriniz doğrultusunda olacak. Kılıç altılısı ise bize bu ay sizin taşınma, iş değiştirme, yeni bir şeylere başlama, yeni bir ev alma, yurt dışı, yurt içi yolculukları, taşınmaları gösteren bir karttır ve işle alakalı yolculuklar da olabilir sevgili arkadaşlar. Sadece bu kart gideceğiniz yerde, yapacağınız bu yolculuklarda ya da başlangıçlarda, bu taşınmayla alakalı mevzularda da bazı zorlukların önünüzde olacağını söyler bu kart bize. Bir takım engelleriniz var ama o engelleri aştığınız zaman bu yolculuklar ya da bu taşınmalar, bu değişimler olacak ya da olurken de yine de aşmanız gereken bazı engelleriniz olacak ve bunları da biliyorsunuz, farkındasınız ama geride bırakacaklarınızdansa yeniye doğru gideceğiniz şeyler sizin için daha olumlu. Bunu da biliyorsunuz arkadaşlar. Onun için bu engelleri de göze almış durumdasınız. Peki şimdi iş hayatınıza başlıyorum. Aşıklar kartının burada bize çıkması sevgili arkadaşlar bir bölümünüz için yeni iş olanağının kapınızda olduğunu gösterir. İşi olmayanlar için bu yeni bir işe girmedir. İşi olanlar için iş değişikliğidir. Bir şeylere imza atmadır. Sözleşme, ortaklaşma, ortaklıklara imza atmadır ve bir şeylere evet demedir bu. İş alanınızda güzel bir şeyler olacak sevgili arkadaşlar. Belirleyici kartınız çünkü bu karttır ve de olumlu yönde adımlarınız olacak iş hayatınızda. Terfi aynı zamanda bu terfiyi de gösteren bir karttır sevgili arkadaşlar.
Kupa dokuzlusu zaten kendi başına mucizeyi bize müjdeleyen bir karttır. Yani mucizevi bir şekilde olayların gelişeceğini, yaşayacağınız olayları aslında ileri bir dönemde bile ya hani anlatırız ya ya da anımsarız ya nasıl mucizevi bir şekilde oldu ya da nasıl oldu hala bilmiş değilim tarzında güzel gelişmeler olacak sevgili arkadaşlar ve oturacağınız tahtınızda diğer destede, çünkü bu tahtımda oturan sağlam bir şekilde güven içinde kendini mutlu, huzurlu, maddi manevi huzur içerisinde resmedilmiş bir insanı gösteren bir karttır bu. Ve gerçekten sevgili arkadaşlar, denge kartı da bunun altında çıktığı için işinizde dengeyi de oturtacaksınız. O kötü günlerin, olumsuz dönemin geride kalacağını ve çok olumlu yönde güzel gelişmelerin olacağını bize bu kart üçlüsü diyeceğim. Çünkü üçü birbirini destekliyor, tamamlıyor, bize müjdelemiş oluyor sevgili arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Ciddi anlamda çok güzel gelişmelerin olacağını bize müjdelemiş oldu iş hayatınızda bu kartlar. Aynı zamanda dediğim gibi bu eğitim, öğrenci olanlar için eğitim hayatı, evde oturanlar için ya da ev hanımı olanlar için de evle alakalı mevzulardır sevgili arkadaşlar. Bu bazen bir tadilatı da gösterir. Kendi isteğiniz doğrultusunda o evinizi istediğiniz şekilde tadilata sokup ya da şekillendirebileceğinizi gösteren bir karttır. Sevgili arkadaşlar, gelelim duygusal hayatınıza. Şimdi bir teklif var. Ama öyle bir şekilde var ki şimdi çok duygusal hayatınız sevgili arkadaşlar. Şimdi genele baktığım için yine ayrım yaparaktan söyleyeyim. Bazılarınız için, çünkü şöyle söyleyeceğim sevgili arkadaşlar, her şeyden bir şey var bu ay. Yani bazılarınız için gerçekten beyaz atlı prens dediğimiz şekilde değnek altılısı çıkmış, güzel bir şekilde biri hayatınıza girebilir. Bir teklif alabilirsiniz, ilişki teklifi ya da sizi gerçekten şimdiye kadar uzaktan izlemiş olup da artık yeter deyip bir hamlede bulunacak bir kişiyi gösterir. Bazılarınız için bu budur. Bazılarınız için eğer küs olduğunuz biri varsa bu eşiniz olur, partneriniz olur ya da arkadaşlarınız ya da aile fertlerinizden biri. Size doğru bir adım atılacak, bu küs olduğunuz kişiyle barışacağınızı gösteren bir karttır. İddia ettiğiniz ya da sürekli bir şeyleri Anlatmaya çalışıp kabul ettirmeye çalıştığınız bir takım mevzular varsa ve karşınızdaki bunu şiddetle reddediyorsa, bir türlü kabul etmiyorsa bu ay artık bunun zaferini yaşayacaksınız ve sizin haklı olduğunuzu, doğruları söylediğinizi ve sizin dediklerinizin doğru olduğunu karşı taraf nihayet kabul edecek ve görecek sevgili arkadaşlar. Bir bölümünüz için de bu tarzda mevzular söz konusu olacak. Bir bölümünüz içinse çalışıyorum, didiniyorum, işte 10 parmağımı mum yaptım ama hala bir türlü karşılığını göremiyorum tarzında bir patlama yaşama söz konusu olacak sevgili arkadaşlar. Çünkü yine bu ay yapmış olduğunuz bazı durumlar göz ardı edilebilir ve siz artık dolum noktasına gelmiş olacaksınız ve taşıyacaksınız, bu patlama yaşayacaksınız. Bunun sonucunda ne olacak peki karşı taraf ya da bu kişiler? Evet. Siz kesinlikle kılıcınızı çekmiş olarak tahtınızda oturuyor olacaksınız sevgili arkadaşlar. Keskin, net, kararlı, taviz vermeyeceğim artık yeter diyeceksiniz. Karşı taraf bayağı bir yıkılacak, sizden böyle bir şey beklemiyor olacak. Evet, o da çabalıyor olacak. Bakalım nereye gidiyoruz? Baskı var, önünü görememe var. Sonrasında güneş kartı var. Ve dünya kartı var. Sevgili arkadaşlar. Şimdi birisi destenin en iyi kartı, diğeri ikinci en iyi kartı zaten sırasıyla da bu şekilde burada çıktılar. Yani bu konu ne demektir? Bu konu hemen öyle bitmeyecek, hemen karşı taraf aa tamam falan demeyecek ya da siz bu patlamayı yaşadığınız zaman artık yeter yani bir benim de yaptıklarım bir görünsün ya da nedir bu tarzında bir patlama yaşadığınızda karşı tarafta öyle çok hemen aa tamam demeyecek, size karşı atakta gelecek. Biraz uzun sürebilir bu, hani şey tarzında gibi, ben de bunu bunu yapıyorum işte sen de bunu bunu görmüyorsun gibisinden biraz münakaşa olabilir. Şöyle bir kılıç şövalyesi durumunda saldırılar olabilir. Ama sonrasında iki tarafta bir oturup düşünecek. İki tarafta çünkü öncelikle geri adım atmayacak ama bir sakinleşecek. O sakinleştiği dönemde her iki tarafta bir düşünecek, birbirine de hak verecek ve sonuç olarak da barış ilan edilecek sevgili arkadaşlar. Zaten değnek altılısının da buradaki belirleyici kartınız olması aslında bu durumların çok da ileri boyutta, ciddi boyutta, çok da kötü bir boyutta yaşanmayacağını, sadece zaman zaman hepimizin o doluluk noktasına gelip de patladığımız bir tarzda durumlar olduğunu gösteriyordu. Ki nitekim sonrası da güzel bir şekilde sonuçlanacak arkadaşlar.
Peki genel olarak Eylül ayında duygusal olarak neler var? Değnek prensi var. Beklediğiniz bir takım gelişmeler var. Aslında birçoğunuz bu ay bu aile fertlerinizden olur, eşinizden olur, partnerinizden olur. Beklediğiniz bir takım durumlar var. Bir adım var size doğru atılmasını istediğiniz ya da bir teklifle ya da bir şeyle size gelinmesini istiyorsunuz. Bunun bekleyişi var sevgili arkadaşlar. Peki bunun bekleyişinin sonucunda ona da bir tane çekeyim diyecektim ki çekmeme gerek kalmadı. Kendine attı ermiş kartı. Sevgili arkadaşlar, böyle beklentisi olanlar varsa içinizde herhangi konuyla alakalı olursa olsun bu adım size doğru atılacak. Karşı taraftan size doğru güzel bir aydınlanma yaşayaraktan bir geliş olacak sevgili arkadaşlar. Ve ermiş kartı da bazen mucizevi bir şekilde bir takım olayların olacağını gösterir. Peki gelelim sağlığa. Sağlıkta kararsız kalacağınız bir durum var sevgili arkadaşlar. Yeni bir şeylere başlamak istiyorsunuz. Güzel gelişmeler var. Oturup düşündüğünüzde aslında neyi yapmanız gerektiğini çok iyi biliyorsunuz sevgili arkadaşlar ve neyi yapmamanız gerektiğini de çok iyi biliyorsunuz. Ama sadece şu kararsızlığı yaşıyorsunuz. Yani yapmam gerekeni biliyorum diyorsunuz. Çünkü ölüm kartı da burada ve bize söyler ki gereksiz olan şeyleri hayatından çıkar. Yaşıyor olduğun durumlar gereksiz. Sana hiçbir faydası getirisi yok. Önüne bak, yeniye doğru yola ve yeni adımlarını at. Sağlığınla ilgili güzel şeyler yap. Ve siz de bunun normalde böyle olması gerektiğini biliyorsunuz arkadaşlar. Sadece bu adımı atmakta direniyorsunuz. Başkalarının lafını dinlediğiniz için aslında birçoğunuz sevgili arkadaşlar kendiniz neyi nasıl yapmanız gerektiğini çok iyi biliyorsunuz ama üçüncü kişilerin lafına sözüne gittiğiniz için de onların etkisinde kaldığınız için de bu kararsızlığı yaşıyorsunuz. Ama o aydınlanmayı yaşayacaksınız sevgili arkadaşlar. Mahkeme kartı çıktı. O iç aydınlanmanız olacak. Siz kendiniz size artık getirisi olmayan bu sağlıksız durumlardan kurtulacaksınız. Sağlığınıza yönelik güzel bir şeyler yapmaya başlayacaksınız. Ve Kupa Şövalyesi zaten buna yönelik güzel adımlarınızı atacağınızı gösteriyor.
Yapmak istediğiniz sağlığınızla ilgili bu atmak istediğiniz adım her neyse. Tamam, başkalarının fikrini almak tabii ki bazen iyidir. Her türlü fikri almak ama mantığınızın da size yap ya da yapma dediği şeyi de yapın arkadaşlar. Yani başkalarını dinleyin, fikirlerini alın ama yine size doğru geleni yapın. Çünkü sağlığınızla ilgili bünyenizi ya da size neyin iyi gelip gelmeyeceğini en iyi yine siz bilirsiniz çünkü. Tabii bunu ben doktorlar için söylemiyorum sevgili arkadaşlar. Sakın bu sözüm yanlış anlaşılmasın. Onların söyledikleri tabii ki doğru. Sadece aile fertleriniz olur, arkadaşlarınız olur, çevrenizde konu komşunuz olur. Onlara yönelik söylüyorum. Bu sözüm onları içeriyor. Yani onların da tabii ki fikrini alın, dinleyin yaşanmışlıklarını ama neyin size daha iyi geleceğini tabii ki siz ve doktorunuz bilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili Başak Burçları, Eylül ayı da böyle çıktı. Peki Ekim ayında sizi neler bekliyor? Onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.